Evet arkadaşlar, iki açılışla sizin yanınızdayız. Bir gerçek biziz, bir de sahte.
Bir de sahte. Sahte olanını mı yapacağız şimdi?
Sahte olanı. Evet arkadaşlar, yeni bir güne başladık. Bomba gibiyiz.
<laughs> Bugün bomba gibiyiz.
Mayın gibi dolaşıyoruz etrafta.
İnanılmaz eğleneceğiz arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin lütfen.
Devam edin.
Gerçek olanı
Gerçek olanı paranın peşindeyiz amına koyayım.
<laughs> izleyin.
<laughs> Amacımız e, tabii ki önce para, sonra siz. Hayır.
Hatta sadece para. <laughs>
<laughs> Kardeşim biz bu işi para için yapmıyoruz.
Para.
Ben ciddi ciddi söylenen gerçekten.
Yok, para için yapmıyoruz ya gerçekten.
Ya para için yapmıyoruz. Para ya. İkimizin de durumu çok iyi. <laughs> Oturduğumuz ev kendimizin.
Parayla ilgili bir problemimiz yok arkadaşlar. Düşmeyin o dümenlere.
<laughs>
En son hiçbir şey yapmamayı düşünüyorduk şeye, ekranın karşısına geçip böyle duracaktık diye konuşmuştuk seninle.
Ee, ne? Ya biraz böyle hareketli olmak lazım, tamam mı kardeşim? Böyle bir şey yapmamız lazım.
Atraksiyon değil mi?
Ya bu lavuklar ne diyecek, ne konuşacak? Anladın mı?
Hayırdır inşallah hesabı.
Ha, bunda bu bunda bir ipnelik var hesabı. <laughs> İkisinden birinde bir ipnelik var hesabı. Bir şey söyleyecek bunları, bakalım dikkatlice dinleyelim falan.
Bunlara bir bakalım. Ne diyelim abi, kilit kelime ne var?
Blogger var baba, biliyor musun? Blogger'ın anlamını biliyor musun?
Biliyorum abi.
Ne demek?
Bunu <laughs>
Bilmeyenlere anlat işte. <laughs> Blogger
bloggerlar, blog yazarları, blog yazıyorlar, blogger.
Blogger o değil.
Aynen.
Blog o doğru olabilir. Neyse. Eşler birbirlerine şaka yapıyorlar.
Ne yapmışlar şaka birbirlerine?
Ya kardeşim böyle bir şey olabilir mi ya? Acayip acayip böyle şakalar.
Aa biliyorum onları canım, yabancı. İki tane.
Yabancı da var, Türkler de şimdi biliyorsun yani yabancılar ne yaparsa Türkler de aynısını yapıyor.
Ha ben düşme. Aynen aynen. Eksik kalırlar. Eksik kalırlar, eksik.
Bizim gibi yani.
Eksik.
Bizim <laughs> böyle birbirlerine acayip acayip uyurken falan ona geliyor.
<laughs> Eksik. Evet, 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 evet.
Bir şey döküyor üstüne. Aa falan şaşırıyor falan. Her yerde kamera var ama.
Evet, nasıl oluyor?
Her dakika şaka olabilir hesabı.
Büyük düzmece değil mi abi?
Büyük düzmece.
Aynen. Büyük yalan yani.
E, o, onlardan bir tanesini anlatayım ben sana kardeşim. Bu kadar insanları ap, saf yeri aptal yerine koymayın. Biz yemeyiz herhalde.
Diyorlar abi.
İzleyenlerin çoğu da yemez. Bizi izleyen zaten kitle şey genelde profesör işte şey doçent.
Hoşlarına gidiyor yani. Daha kaliteli bir kitle tabii canım. <laughs>
<laughs> Fakirler de izliyor ama olsun. Her kesimden izleyicimiz var. Yani dört bugün e, kaç kaç bin kişi izlemiş kardeşim bizi şimdiye kadar?
Kesinlikle be abi. Tabii canım. Hal ve tavırlarına dikkat etmek durumundasın. Şu ana kadar üç yüz elli milyon kişi falan izlemiş.
<laughs> Kadın, adam, eşi işten mi geliyor artık akşam? Yatak odasına giriyor. Kadın adamın bir tanesiyle adamın bir tanesiyle aynı yatakta.
Ya bıraksınlar bu işleri, biliyorum, izledim ya. Şaka yapıyorlar ha.
O şakaya bakar mısın abi ya? Ya böyle bir şaka olabilir mi yani?
Şaka mı acaba yani? Adamın hakkında yine bir şüphe kalır yani, anladın mı?
Tabii canım yani adamlar yine koyar her tarafa kamerayı. Şaka yapmıştık aslında.
Ya, <laughs>
Şakaydı.
Böyle bir şey olabilir mi?
Ya Türkiye'de yaparlarsa açıklamaya kadar fırsat kalmaz yani, anladın mı?
Ya şaka yapacak yani.
Şaka diye açıklamaya fırsatı bulamazsın herhalde muhtemelen. Aşk her şeyi affeder mi peki? Affeder mi?
Affeder tabii yani abi.
Nasıl affeder ya her şeyi? Her şeyi affetmez be abi.
Aşk, aşıksın abi, aşık kördür yani. Aşık ne, ne derler? Aşığın gözü görmez. Rahmetli Müslüm babamız. Aşığın gözü kör falan öyle bir şarkıları da vardı.
Öyle mi? Bence her şeyi affetmemeli canım, o kadar da değil yani ya. Affetme, affet, affetmesin.
Bence de ben bence de yani. Yani bence de yani.
<laughs> Affetmesin.
Sikerim öyle aşkı yani.
<laughs>
Sanki dünyada bir tane <laughs> bir tane mi aşk var ama bir sürü aşk var.
Sikerim aşkını ızdırabını.
<laughs> Sürekli insanların aklında e, tabii para kazanmak, e, biraz daha hayatlarını iyi geçindirme e, muhabbeti var ve sürekli bir şey arayış içindeler.
Evet.
Ne bulabilirim, ne yapabilirim? Kimsenin ilk aklına gelmediği böyle bir şey bulsam ki ilk önce ben bulsam.
Aynen. Ve yapsam ve parayı bulsam.
Düşünürken düşüne düşüne artık adamı <laughs> kafayı kırıyor artık.
Kafayı... Bulanlar da var. Acaba düşünerek mi çıkıyor işler yoksa bir anda ilham mı geliyor? Ya dünyaya seni tekrardan getirse ve hiçbir şey icat edilmemiş olsa neyi bulabilirdin?
Buluyor.
Hiçbir şey yok ya.
Ateşi ilk başta <laughs> ilk başta ateşi bulmuşlar.
Bu, bulabilir miydin?
İhtiyaç o. İhtiyaç olanı buluyorlar kardeşim. Ne ihtiyaçsa ilk başta ateşi buldu.
İhtiyaçla gidiyor.
Ondan sonra tekeri buldu.
Evrim geçirmek gibi işte abi. Ama ya bir sürü.
İlik nakli, milik nakli çıktı işte.
Ya her şeyi buldular abi, her şeyi. Ben de muhtemelen şu an bile gönderseler, bana tarifleri verseler de ben yapamayabilirim birçoğu. Tekerleği falan yaparsın da.
Ya
Radyoyu nasıl bulursun abi? Radyoyu bulmak nedir ya? Yani radyoyu nasıl nasıl basit?
basit ya o.
Dinlerken basit. Bul bakayım.
<laughs>
<laughs> Televizyonu şeyi bul. Telefonu. Bulamazsın. Bana şu an anlatsalar gönderseler en başa tekrar yapamam ben diyorum ya.
Çoğu arkadaşlar böyle bir şey bulup işte para kazanmak şeyinde ama bir sikim bulamazsınız.
<laughs> Her, bulunması gereken her şey bulundu.
Hayır bulunmadı da biz bir şey bulamayız ya, zor yani. Yeni bir şey TÜBİTAK şey yapıyor, yarışma yapıyor.
Ben, ben dahil değilim.
İşte bir sürü işte ülkemizde akıllı, kafası çalışan, zeki, I Q'su yüksek arkadaşlar var. Yarışmaya katılıyor. Bir arkadaş da hoşaf şey hoşaf paketleyip hoşaf satıyor. O birinci geliyor yani. Hoşafa ihtiyacımız var.
Daha önce dereceye girenlerden bir tanesi de papaz eriğini imam eriğini çeviriyorlar.
Ülke. <laughs>
<laughs> Ona ne demeli?
Var mı öyle bir şey?
E, papaz eriğini imamına çevir... Yani birinci olamadı galiba da dereceye girmiş işte. Papaz eriğini imam eriğine çeviriyor. Nasıl çevirdiğini biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bir tane aletin içine atıyor. Aletten yuvarlanırken o sırada dua okunuyor şeye, eriğe. O yuvarlanıyor, delikten düşüyor.
İmam oluyor.
İmam eriği olarak düşüyor.
Papaz <laughs> delikten papaz eriği.
<laughs> Papaz eriği. Tabii canım, takkeyle düşüyor oraya.
<laughs> Var mı öyle bir şey gerçekten?
<laughs> Okudum ya ben bunu. Var.
Vay ya siktir.
<laughs>
Siktireceğim bizi.
O, olmamalıdır öyle bir şey.
Siktireceğim bizi amına koyayım.
Papaz eriği değil, imam eriği.
Ne yapacağız? Bir erik yiyeceğiz. Makine mi alacağız bir de erik için?
Tabii canım yemeyeceksin ya, öyle papaz eriği yenir mi? Alacaksın makineyi, yıkay şeyi, eriği.
Kaç para biliyor musun?
Yıkayacak bilmiyorum. Yukarıdan atacaksın. O imam eriği olarak alacaksın onu.
Bir tane alsan bir kiloyu şey yapar mı yani?
Temsili olarak mı? Bir tane.
Ha, bir, ya <laughs> tabii.
<laughs> Bir tane.
Bir tane papaz aldın gittin papaz eriğini. Eve geldin makineni de almışsın.
Evet.
Bir tane eriği attın. Sure okundu, şey oldu.
Yok, o attığın olur abi.
Attın.
Heh, aynen.
Onların içine atsan.
Olmaz. Her koyun kendi bacağından asılır şekli. Ya da abi eve geleceksin, önce bir elini yüzünü yıkayacaksın. Tık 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 hepsini hanıma söyleyeceksin. Şunları bir Müslüman edin.
Şunları bir sünnet edesi av. Av yapar mısın kardeşim? <laughs> Ya avlanır mısın?
<laughs> Yok abi.
Avlanmaz mısın? Ya bu şeyler var.
Sen? Sen hiç avlandın mı?
Avlandım. Ay <laughs> avlandım dersem yanlış olacak. Avladım. <laughs> Nasıl avlanayım amına koyayım ben?
Av kenar, av kenar oldu kesin.
Tabii.
Keyifli mi abi hakikaten?
Silah sıkmak e, zevkli bir şey.
Evet. Stres atıcı.
Stres aşı ama düğünlerde böyle saçma sapan bu, bu, bu artık biz bunu bırakalım ya.
Tabii canım, o nedir arkadaş ya?
Bu nedir ya?
Onun nesi keyifli acaba, ben onu anlamıyorum abi. Keyifli değil ki zaten yani. Güzel, zevkli olsa yap hani.
Yani havaya sıkmak, havaya ateş etmek anlamı nedir yani havaya?
Ne, ne kadar zevkli olabilir havaya ateş etmek ya?
Yapmayın bunları. Yani insanların olduğu yerde yapmayın. Siktirin gidin bir ormana.
<laughs> Ne yapıyorsan yap, kendini öldür amına koyayım.
O ormanla Sahra çölüne gidin, orada ateş edin amına koyayım ya.
<clears throat>
İnsanları öldürmeyin artık.
Yapamıyorum.
Toplumsal mesajı ya verelim, arada verelim.
Verdik ama bu doğru. Evet, evet.
Biz buradan ne kadar söylesek de o kamillere bunlar edecekler.
Neden amına koyayım? Neden? Onu anlatsalar keşke.
Güç gösterisi midir?
Anın mı nedir yani o?
O psikolog olsa da keşke burada bizim yerimize o konusu aydınlatsa sizi. Biz konudan çıkamayız.
Tabii canım, göt ediyormuş bir de. O kadar zevkli bir şey ki.
<laughs>
<laughs>
Kanki avlanmak derken şeyde kalmıştık. Ee, avlandım mı demiştim bana.
Avlandın mı? Av olmuştun sen en son.
Geyiğe benzettiler beni. <laughs> O ormanda mantar toplarken yaban domuzuna benzettiler beni, ateş ettiler. Bu belgeseller var e, yabancı kanallarda. Adamı bırakıyorlar ormana. Yani ormanda demeyeyim.
Yaşamaya çalışıyor değil mi?
Orada yaşamaya çalışıyor. İzliyorum şimdi. İzletiyor da kendileri ipneler. Böyle çırılçıplak adamı bırakıyorlar anadan doğma.
Çırılçıplak da bırakıyorlar.
Çırılçıplak. Hiçbir şey yok yani adamda yani don mon hiçbir şey yok. Öyle bırakıyorlar yani anadan doğma. Şimdi ateş bulacak. Bir de soğuk yerlere atıyorlar bu ipneleri.
E bence ilk önce giyecek bir şey olması lazım.
Plaja atmıyorlar <laughs> ama oradan bir böcek buluyor ipne.
Yani. Giy, giy. Ya ya.
Böceği alıyor abi, yiyor bir tane böceği. sekiz saat dokuz saat takılıyor yani.
Bir şey yemiyor değil mi?
<laughs> Bir şey yemiyor.
Bol protein var hesabı onda.
Bol protein var. Bir tane o bu çok karnımı doyurdu falan, çok güzelmiş.
<laughs>
Çatır çutur yiyor ipne onu oradan. Biz de izliyoruz kardeşim bunu.
Vejetaryenlerle ilgili ne düşünüyorsun ya da vejetaryenlik nedir biliyor musun? Doğru mudur ya da bilmiyorum ki.
E, vejetaryenler et yiyemiyor. Yemek istemiyor. Ne düşünüyorlar o ara? O hayvanları kesilirken mi mideleri kalkıyor?
Ay izlediğin zaman da ama haklılar gibi geliyor sanki ya.
Mideleri mi kalkıyor? İşte o bir et yemek, bir şey yemek zararlı mı düşünüyor? Ne? Nasıl bir kafa bilmiyorum yani. Ben yiyorum ben. Et, balık. Yani arada bir yiyorum. <laughs> Çok yiyemiyorum. Pahalı fiyatlar. Bizi izleyen bir vejetaryen aç kalsın.
<laughs> Gör bakayım yiyor musun?
Nasıl yiyecek onu merak ediyorum. Bırakalım bir vejetaryen'i buraya. Bir hafta bir şey vermeyelim, üç gün.
Aç.
Sonra önüne bir tane böyle bir pirzola, böyle bir eti koyalım.
Alien çıkacak içinden vejetaryen.
<laughs> Dalga geçmek için söylemiyoruz kardeşim. Kafamıza takıldı.
Bence çok zor ya vejetaryen olmak. Çok zor abi. Saygı değil mi karşında?
Yapmacık ol kanka, yapmacık ol.
Sa sahte olayım mı?
Yapmacık ol bakayım. Sahte, evet.
Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, tekrar yeni videolarımızla karşınızda olacağız. Bizi takip etmeye devam edin lütfen.
Olacağız. Allah Allah bize sağlık verdiği sürece bu işi bırakmayacağız peşini.
Saygılar, sevgiler.
Açılış mıydı, kapanış mıydı bu bu?
<laughs>
<laughs> Çok bomba bir şey geldi aklıma da unuttum ya.
Allah.
Vallahi unuttum yani. beş saniyede bir geliyor gidiyor, böyle delireceğim artık ya. Kafayı yiyeceğim ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar, saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Bu biraz yapmacık oldu bence.
Sahte ya.
Kapatmayın. <laughs> Kapatmayın.
Kapatma, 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 kapatma.
Daha beş saniyeniz var. beş saniyeniz var. Gerçek yap kardeşim. Gerçek. Orijinal. Sahte yüzlü olma.
Evet, doğru. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederim gerçekten bizi izlediğiniz için. Hadi gidelim ya.